İyi akşamlar abla.
Sağ ol.
Keyfin nasıl?
Çok şükür. Ama içme suyumuz yarını ya çıkarır ya çıkarmaz bilmiş ol.
Yarın ola hayrola. Yorgunsun. Sen yat, ben nöbet tutarım abla.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
Uykun mu kaçtı bacım?
Ama uyku tutmuyor ki.
Erkeğini mi özledin?
He vallahi.
Şimdi koynunda olsun ister miydin?
He vallahi.
Yakında kavuşursun inşallah.
He vallahi.
Sonunda erkekler pes edecek değil mi?
He vallahi.
Şu Ömer Ağa çok aşağılık herif be!
He vallahi.
Bir çay iç.
Yoksa oğlu içmeyeyim.
Kimsin sen be?
E tanımadın mı?
Görmem sen.
Köpoğlu köpek!
Vallahi bir kötü niyetim yok kız. Seninle pazarlığa geldim buraya. Evine bahçene kaç para istersen al paranı bas git buradan.
Ayağına kötü dolandım değil mi?
Şalvarı boklu bir alay köylü karısı hepsi. Başka türlüsünü görmüşler mi? Yani köy adetini bozmanın alemi var mı?
Ağalığın, beyliğin yerlerde sürünsün diyedir belki.
Kız sen benim ne kötülüğümü gördün ki?
Defol!
Anlaşıldı. Ben de topunuzu susuzluktan kırmazsam bana da Ömer Ağa demesinler.
Yürü!
Eyvah, erkekler.
Allah! Bu işe bak! Gecenin ortasında nereye böyle yavrum?
Yalnız dolanırdım.
Gel beraber dolanalım.
Ay! Uy!
Ay! Sen yoruldun, gel kucağımda dolandır.
Ulan!
Ulan ne oluyor?
Ulan! Kudurdunuz mu ulan? Hayvan oğlu hayvanlar!
Sayende ağam! Sayende kudurduk!
Bu davanızı halletmek boynumun borcu olsun. Ağalık vermekle olur.
Sağ olasın!
2 güne kadar traktörü sapasağlam isterim, anlaşıldı mı? Sonra da seni gözüm görmesin bu köyde.
Uğurlar ola ağam.